Ocak ayı kişisel bakım tarihleri ve aynı zamanda elektronik alet alımları için uygun tarih vereceğim size. Çok güzel bir tarih var Ocak ayı içerisinde. Ocak bitmeden Merkür Retrosu'nda geçirdikten sonra çok uygun bir tarih var. Onu sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi öncelikle kişisel bakım tarihlerinden bahsetmek istiyorum. Kilo vermek istiyorsanız, kilo vermek adına diyete başlamak istiyorsanız 1 Ocak itibariyle başlayabilirsiniz. Ne zamana kadar? 10 Ocak'a kadar. 1 ila 10 Ocak arasında diyete başlamak adına güzel zamanlar olacak. Ancak kilo almak için bir takım çalışmalara, diyetlere başlamak istiyorsanız 12 ila 25 Ocak arası daha uygun olacak gibi gözüküyor. Bir takım bağımlılıklarınız var. Bağımlılıklarınızdan veya böyle bir takım hayatınızdan bir şeyleri çıkarmak, bir şeylerden arınmak üzere başlangıçlar yapmak istiyorsanız yine 1 Ocak tarihi çok uygun. Eros bu arada geliyor. O da videoya katılmak istiyor. 1 ila 11 Ocak arası bağımlılıklardan arınmak, bir şeylerden kurtulmak, hayatınızdan birini bir şey çıkarmak adına çok güzel tarihler olacak. Onun dışında el ve ayak bakımları için güzel tarihler var. 14, 15, 16, 19 ve 30 Ocak tarihlerini değerlendirebilirsiniz. Yine bakımlar için, her türlü bakım için 12 Ocak, 21 Ocak güzel, 18-19 Ocak yine böyle bakımlardır, masajlardır. Bu tarz uygulamalar için güzel zaman dilimleri. Saçlarınızı kestirmek istiyorsanız, saçlarınızı kestirmek adına 12 Ocak'tan sonra değerlendirebilirsiniz. 12 Ocak, 18 Ocak, 19 Ocak, yani 25 Ocak'a kadarki süreç yine uygun olacak gibi gözüküyor. Bir takım böyle farklılıklar yapmak, değişiklikler yapmak adına 10 Ocak, 31 Ocak güzel tarihler. Boyalar için saç boyası, saçla renk yenilemek için 6 Ocak, 9 Ocak, 10 Ocak, 17 Ocak yine uygun tarihler ve geldik elektronik alet alımları için. Bekleyin, bu tarih çok güzel bir tarih. Hem Merkür gölgesi geçmiş oluyor. Merkür Retrosu zaten çok geride kalmış oluyor. 29 Ocak tarihi. Güne yaklaşınca ben yine hatırlatırım günlük haftalık videolarda ama 29 Ocak tarihini eğer ki elektronik alet alımı istiyorsanız mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.